Ben İbrahim Gökçek'in babası Ahmet Gökçek. Oğlumuz herkesin bildiği gibi ölüm orucu direnişini devam ettiriyor. Bugün üç yüz on yedinci günü. Haklı ve <clears throat> makul taleplerinin yerine getirildiğinde tabii şey yapmak, e, o da ölüm orucunu sonlandırmak istiyor. Çok makul talepleri var. Bunlar sanatçı. Konser yapmak istiyorlar. Bir konser tarihinin ve yerinin belirlenerek tutuklu olan yine yorum üyesi arkadaşları var. Bu arkadaşların tahliye edilmesinde ölüm orucuna ara vereceğini, taleplerinin, diğer taleplerinin hep geçerli olduğunu <clears throat> hep söylemiştir. Biz ailesi olarak da hep yanındayız. Bu taleplerinin iletilmesi, kabul edilmesi için herkesin yapabileceği bir şeyler vardır. Bütün <clears throat> halkın her kesimine, aydınlarına, sanatçılarına, siyasetçilerine görev düştüğü kanaatindeyim. Milyonları konser veren bu çocukların sahiplenmesi gerekir. Bu hususta herkesin bir şeyler yapmasını talep ediyorum.